BDO'da bu zamana kadarki tüm rehber videolarını unutun. En hızlı ve en verimli şekilde nasıl gelişirsin anlatıyorum. Uhu. Bu arada neredeyse her akşam saat 9'da Twitch'te canlı yayındayım. Ben de 60 günde 700 GS olmaya çalışıyorum. Bunun challenge'ını yapıyorum yayında. Gelip aklınıza takılan soruları sorabilir veya makara sohbet, gırgır şamata yapabiliriz. <laughs>
Ulan sen de siktir git.
Evet dostukelerim ve ugacanlarım. Şimdi hesabınızı oluşturdunuz. Ben size hesabınızı oluşturmadan önce tavsiyem site üzerinden kayıt olmanız, boş bir mail üzerine kayıt olmanızdır. Oyunu Steam'den değil site üzerinden indirip oynamanız, yani client üzerinden oynamanızdır. Steam ve client zaten aynı serverlardır, farklı serverlar değildir. O yüzden herhangi bir korku ve endişeniz olmasın. Nedenini çok uzun süre sonra oyunu oynamaya devam ettikçe anlayacaksın. Ve bir tane bir daldalık uga vardı ve böyle demişti dersin ve bana teşekkür edersin. <laughs>
Sen ne anlatıyorsun be abla?
Şimdi hesabını açtın, oluşturdun ve oyuna giriş yaptın. Gördüğün gibi karşına bu şekilde serverlar geldi. Ne yapman gerekiyor? Sezon sunucularında başlamak. Şimdi buradaki gördüğün serverlar farklı farklı serverlar değil. Hepsi tek bir serverdır. Farklı farklı kanallar olarak düşünebilirsin. Fakat sezon sunucuları etkinlik sunucularıdır. Bu sezon sunucusu ne işe yarar? Neden etkinlik sunucusudur? Sezon sunucusu sizin daha hızlı gelişmenizi ve şu anki seviyedeki insanlara daha hızlı gelebilmenizi sağlayan etkinlik sunucularıdır. Bunlar belirli aylarda gelir. Buralarda hesaplarınızı oluşturur. Daha hızlı bir şekilde kasılabilirsiniz. Zaten her bir sezon bittikten sonra yeni sezonlar sürekli gelmeye devam ediyor. Yani hesabını oluşturdun ve oyuna girdiğin zaman sezon sunucusu göremezsen bekle, 1-2 haftaya zaten yeni sezon sunucusu gelir. Yani oyuna kesinlikle sezon sunucusuyla başlaman gerekmektedir. Şimdi sezon sunucusuna tıkladın ve oyuna girdin. Karşına bir sürü karakter geldi. Evet, çok fazla karakter var. Evet, aklın karışıyor biliyorum. Hangisini açmalıyım diyorsun biliyorum. Biliyorum Ogan. Öncelikle benim tavsiyem hangisini beğeniyorsan onu oynamalısın. Bütün karakterler neredeyse Grind'de ve PvE'de iyi hale geldi. Sağ olsun Pearl Abyss sürekli güncelleme getirtiyor. Fakat bana soracak olursan nasıl, hangi karakterle daha hızlı gelişebilirim, hangi karakter beni Grind'de ve PvE'de rahat ettirir diyorsan benim kesinlikle önerim birincisi aktarım Berserk. Aktarım ne diye soracak olursan karakterlerin iki tane farklı skill ağaçları vardır. Birisi aktarım, birisi uyanıştır. Aktarım farklı skill'ler kullanırsın, uyanışta farklı skill'ler kullanırsın. Oyunu oynadıkça zaten ne anlama geldiğini anlarsın. O yüzden benim kesinlikle önerim aktarım Berserk'tir. İlk önerim. İkinci önerim aktarım Maegu'dur. Üçüncü önerim ise başlangıç olarak altını çiziyorum, Musa ve Mayva'dır. Fakat sen hangisini istiyorsan açabilirsin. Hiç sorun değil. Bütün karakterler PvE'de gayet iyi durumdadır. Karakteri nasıl oynayacağım diyorsan YouTube'dan seçtiğin karakterin rehberlerine bakmayı kesinlikle unutma. Karakteri bu şekilde daha kolay öğrenebilir, daha doğru bir şekilde oynayabilirsin. Şimdi sezon sunucusuna giriş yaptın ve karakterini oluşturdun. Şu an mı ne yapman gerekiyor? Şu an kesinlikle oyunda alman gereken iki tane önemli husus var. Bunlardan bir tanesi çadır. Çadır ne işe yarar? Şimdi itemlerinizin dayanıklılık seviyeleri vardır. Siz her slota vurdukça itemlerinizin dayanıklılık seviyeleri düşer.
Ve bunları tamir etmeniz gerekmektedir. Bu yüzden şehire gitmek yerine olduğunuz yerde direkt tamir etmek için çadır çok önemlidir. Ve tabii ki de çadır bunda sınırlı değil. Çadırdan pot da alabilirsiniz. Ve tabii ki de en önemli çadırın aslında en önemli hususlarından biri dediğim gibi tamir ve buff almaktır. Çadırdan çadır buff'ı almak çok önemlidir. O yüzden çadır oyunda almanız gereken ilk ama ilk en önemli şeydir. Yani birazcık başlangıçta para harcamanız gerekiyor. İndirimlerle birlikte de çadırı bekleyebilir, alabilirsiniz. Ya da direkt alabilirsiniz. Paranız varsa size kalmış. Bir diğer kesinlikle almanız gereken şey değerli paket. Değerli paket ne işe yarar? Değerli paket şu işe yarar. Diyelim ki bir item düşürdünüz ve bunu oyunculara satmak istiyorsunuz. Veya bir item bastınız ve bunu oyunculara satmak istiyorsunuz. Şimdi oyunda vergi sistemi denilen bir şey var. Siz pazara bir item koyduğunuz zaman sizden büyük ölçüde vergi kesiyor. Fakat değerli paketiniz olduğu zaman çok ama çok az şekilde vergi kesmiş oluyor ve çok daha fazla para almış oluyorsunuz. Maalesef burada da bir vergi sistemi var. Hey. Tabi değerli paket tek bununla sınırlı değildir. Size fazladan envanter slotu, depo slotu ve ağırlık limiti verir. Ve bir diğer oyundaki en önemli husussa petlerdir. Kesinlikle petinizin olması gerekiyor. Peki bu petler nedir? Ne işe yarar? Petler siz slot kestikçe slottan düşen itemleri toplamanızı sağlayan şeylerdir. Elinizle uğraşmak yerine petler otomatik bir şekilde slottan itemleri toplar, dızlar. <laughs> Ve bu petleri elde etmek için ya giriş ödüllerinden bazen verir ya da oyundaki inci marketinden aynı değerli paketi ve çadırı aldığınız gibi alabilirsiniz. Fakat benim tavsiyem size petleri parayla almamanızdır. Ha param varsa benim param var kardeşim ben alırım gocunma diyorsan
La bizden mi gocunuyorsun kardeş?
al kardeş. Orasına ben karışmam. Fakat petlere para vermeden çok rahat bir şekilde de yapabilirsin. Nasıl mı? Şimdi bu şekilde gördüğünüz bir site var. Bu siteden pazara en çok konulan itemleri görebiliyorsunuz. Bu şekilde buraya gelip şuradan MENA veya EU artık hangi serverda oynuyorsan seçip pazara en çok hangi pet atılmış görüyorsun ve bunu merkez pazarına yazıp o pete siparişini atıyorsun. Yani bu şekilde oyun parasıyla da petinizi tamamlayabilirsiniz. Petlerin tier'ları vardır. Tier 3, Tier 4, Tier 2 gibi gördüğünüz gibi. Bunları nasıl yapacaksınız? Petlerin türleri vardır. Rare, Premium, Klasik gibi türleri vardır. Bu türlerin aynı türdeki petleri çiftleştirerek tier atlatabilirsiniz. Tier atlatmak petlerinizin yerden çöp toplama saniyesini daha da kısaltmaktadır. O yüzden aldığınız petlere dikkat edin. Ona göre petleri almaya çalışın ki tier'ları rahat atlatabilirsiniz petlerinize. Tier atlatmak çok önemlidir petleri. Unutmayın. <laughs> Şimdi diyorsun ki tamam, sezon karakterini oluşturdum. Çadırımı aldım. Değerli paketimi aldım. Petleri de dediğin gibi halledeceğiz. Şimdi ne yapacağım diyorsan ana görevleri yapacaksın. Kesinlikle yeni oyuna başladıysan ana görevleri medyaya kadar bitirmeniz gerekiyor.
Ana görevleri yaparken map'i açmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi map'te bende her yer açık. Sizde böyle olmayacak. Bulutlu bir şekilde gözükecek. Fakat ana görevlerin götürdüğü yerler sizin map'inizi yavaş yavaş açmanızı sağlayacak. Sağda solda soru işaretleri göreceksiniz. O soru işaretleri de gidip NPC'lerle tanışmanız gerekiyor. Çünkü bu oyunda enerji sistemi denilen bir şey var. Siz her bir yeni bölge keşfettiğiniz zaman ve NPC'lerle tanıştığınız zaman veya slotların bilgisini öğrendiğiniz zaman size enerji verir. Enerjiler önemlidir. Şimdi siz ana görevleri yapmaya devam ederken size nor itemleri verecek. Ve bu nor itemlerine artı basmanızı gereken gerekli materyalleri de verecek. Ve bu oyunda pene kadar artı basma sistemi var. Bu itemleri pene kadar rahat bir şekilde artı basabilirsiniz. Görevlerden verecek olan materyallerle zaten çok rahat bir şekilde penleyeceksinizdir. Nor itemleri pen yaptıktan sonra karşınıza bir ibare çıkacak. O itemleri piri tuvalaya çevireceksiniz. Ana görevleri medyaya kadar yaptın. Nor itemleri pen yapıp piri tuvalaya çevirdin. Şimdi ne yapacaksın? Biliyorum çok sıkıldın kurban olduğum ama sıkılma. Başlangıçta birazcık böyle sıkar. Gittikçe böyle oyun gittikçe güzelleşiyor. İleriye gittikçe daha da güzel oluyor. Hiç merak etme kurban olduğum. <laughs> Şimdi ise yapmanız gereken tek şey gördüğünüz gibi Poli Ormanı denilen bir bölge var. Burada 60'a kadar kısılmak. 60'a kadar kısılırken tuval itemlerini pen yapmanız için gereken materyaller düşecektir bu slotlardan. Zamanı sindiği karataş, tuvala cevheri ve diğer düşecek parça. Bunlarla birlikte tuval itemlerinizi rahat bir şekilde penleyebilirsiniz. Fakat polideki slotları kesmeden önce minik kulübe adı altında bir not var. Gördüğünüz gibi burada bir NPC var. Haftalık görevdir. Her haftada bir kere alabilirsiniz. 600 tane zamanı sindiği karataş veriyor belirli bir sayıda slot kestiğiniz zaman. Bunu kesinlikle alın. Başlangıçta önemlidir. Şimdi evet 60 level oldun. Tuval itemlerini penledin. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi oyunda yapmanız gereken kesinlikle ve kesinlikle önemli şeye geldik. Sınırsız HP ve mana potu yani MP potu. Bunları kesinlikle yapmanız gerekiyor. Öncelikle benim tavsiyem size mana potundan başlamanızdır. Şimdi size ekranda gösterdiğim görselde mana potunun düştüğü spotlar vardır. Bu spotlara giderek mana potunun gerekli parçalarını düşürebilirsiniz. Mesela Manşum Ormanı'ndan Nark düşüyor. Tishira'dan Maktanan, Navan'dan Valtara vasiyeti. Tabi bu ekranda gördüğünüz gibi direkt bu ana parçaları alamıyorsunuz. Şansınız varsa direkt bu ana parçaları da alabilirsiniz ama onun haricinde bu parçaların küçük parçalarını atıyor. Yani bu küçük parçaları yüzlediğiniz zaman gidip bir NPC'ye vererek Nark'ın kızıl gözyaşını alabiliyorsunuz. Ya da Maktana'nın. Ama şansınız varsa direkt Nark'ın kızıl gözyaşı olarak da düşebiliyor. Şansınıza kalmış. Mana potunu yapmada şöyle bir tüyo var. Benim tavsiyem. Öncelikle mana potunu yaparken dediğim gibi size söylemiştim zaten. Enerji sistemi var. Enerji sistemi burada devreye giriyor. Navan Bozkırı'ndaki slotları keserken burada tabaklama yapmanız gerekiyor. Tabaklama, her bir tabaklama yaptığınız zaman bir enerjiniz gidiyor. O yüzden enerji demiştim ya, NPC'lerle tanıştıkça, bölge öğrendikçe veya slot kestikçe bilgi ediniyorsunuz ve enerjiniz artıyor diye. Oyunda zaman geçirdikçe, durdukça kendisi yenileniyor. Şimdi geldin, enerjin doldu. İlk başlangıçta benim önerim Navan Bozkırı'na gelip buradan slotları kesip tabaklama yapıp enerjiyi bitirmendir. Enerjin bittikten sonra zaten Nark hemen yukarısında olduğu için Manşum Ormanı'na gidip slotları kesip Nark parçasını düşürmendir. Enerjin dolana kadar. Enerjin dolduktan sonra aşağıya inip Valtara'yı düşürmeye çalışıyorsun. Yani iki parçayı bu şekilde döngü yaparak çok rahat bir şekilde elde edebilirsin. En sona da Maktanan'ı bırakırsın, Tishira'ya gidip oradan düşürürsün. O yüzden mana potunu bu şekilde hemen aradan çıkartın. Ondan sonra HP potunu Ekranda gördüğünüz gibi Şireka'nın devası Şireka'nın mezarından düşüyor. Kül rengi yarım ay Kaktunak'ta Kızıl Kurt köyünden düşüyor. Ronçan'ı da Diş Perisi ormanından düşüyor. Bu bölgelere giderek de bu parçaları teker teker düşünebilirsiniz. Diğer ki mana potuyla aynı sistemde çalışmakta. Şimdi HP veya MP potunu yaparken bir yandan sıkılabilirsin. Sıkılma, ben senin sıkıntını giderecek daha sıkıntı bir şey veriyorum şu an. Bu oyunda yapman gereken en önemli şeylerden biri daha kitap görevleri. Evet, bu oyunun en sıkıntılı olayı kitap görevleridir. Sana bonus AP ve bonus fazladan DP verir. O yüzden çok önemlidir. Bunları nasıl yapacaksın? YouTube'dan direkt bakarak yapabilirsin. Bunların en baştan en sona kadar rehber videoları YouTube'da vardır. Yani mesela HP potunu yaparken ya da mana potunu yaparken sıkıldın, bir yandan da kitap görevlerini bitirmeye çalış. Kesinlikle HP, MP potundan sonra kitap görevlerini de aradan çıkartman ve bunları kesinlikle bitirmen gerekiyor. Ha, bitti mi? Asla bitmedi. Bir tane daha bir şey var. Magnus görevleri. Kesinlikle ve kesinlikle <laughs> Magnus görevlerini de yapman gerekiyor. Evet, bunu da kesinlikle yapman gerekiyor. Bu ne işe yarıyor? Artık eskiden oyunda yoktu ama şu an oyunda ışınlanma denilen bir olay sistemi var. Belirli yerlerde gösterdiğim gibi kuyular var. Kuyulara atlıyorsun. Seni bir bölgenin içine atıyor. Oradan gidip belirli şehirlere ışınlanabilir. Anında gidebilirsin. Buradan ışınlanabilmek için senin Magnus görevlerini yapman gerekiyor. Yapmazsan bu kuyuya giremezsin. Bu cinli kuyuya giremezsin.
Niyetimiz aslında.
<laughs> Magnus görevini yaptığında tek bir nedeni ışınlanmak olmuyor. Sana bir de pen bir item veriyor. Seçeceğin bir pen item. Bag, Urugon, Miğfer ya da zırh. Artık hangisini tercih ediyorsan, hangisi sana lazımsa hiç fark etmez. 10T değerinde bir item vermiş oluyor sana. O yüzden Magnus görevlerini yapman %100 şarttır. Tabi bunlarla sınırlı mı? Bunlarla da sınırlı değil. Kesinlikle bu oyunda bu döngüleri yaparken HP potunu, Magnus görevlerini, kitap görevlerini yaparken günlük alman gereken kesinlikle ve kesinlikle günü gününe kaçırmaman gereken bir görev daha var. Bu görevi gelip Jetina'dan alıyorsun. Eski Ay klanından imha talebi diye bir görev serisi var. Gördüğünüz gibi ben de Akman alınmış. Eğer Akman'ındaki slotları 2000 tane slot kesersem yanan ay ışığı karataş tozu elde edeceğim. Peki bu ne iş yarıyor? Neden bunu her gün yapmam gerekiyor ve kaçırmamam gerekiyor? Şimdi ekrana vermiş olduğum görselde gördüğünüz gibi 40 TL'lik bir pen item'ı neredeyse bedava olacak şekilde almış oluyorsunuz. Bu Jetina'daki görevleri her gün alarak toplamda 90 gün sürecek. O yüzden bunu kesinlikle her gün almanız lazım ki 3 ayda bitirebilirsiniz. Bu da 3 ayın sonunda size bir pen item verecek 40 T değerinde. Tabii ki de bunu yapmak nereden baksanız size 12 T tutuyor. Bu item 40 T, yani neredeyse bedavaya gelmiş oluyor. O yüzden bunun da günlük görevlerini kaçırmayın. 180 tane toz elde ettiğiniz zaman nasıl yapıldığını direkt YouTube'dan bakıp görebilirsiniz. Evet, şimdi diyorsun ki dediğin her şeyi yaptım. HP potu tamam, MP potu tamam, kitap görevleri tamam, Magnus tamam. Her gün Jetina'dan görevlerimi alıp tozumu alıyorum tamam. Çadırın, değerli paketin, petler bir şekilde oluyor tamam. Artık ne yapacağım? Nasıl gelişeceğim? Artık beni geliştir, artık bana para kazandır diyorsun değil mi? Nerede en hızlı şekilde para kazanacağını, nerede en hızlı şekilde gelişebileceğini gösteriyorum. Sen Sentorlar. Evet, artık Sentor'a dönüşene kadar, siz de bir at adam olana kadar burada kasacaksınız. Sezondan çıkana kadar bu Sentorları dönmek zorundasınız. Sentorlar size başlangıç seviyesinde en güzel parayı bırakacak tek spotlardır. Zaten kitap görevlerini yaparken bu Agris olayını görmüş oluyorsunuz. Bu Agris nedir? Bu Agris'i açtığınız zaman size daha fazla çöp kazandırtıyor. Slottan düşen çöplerin daha fazla kazanmanızı sağlıyor. Bu da Centaur'da çok işe yarıyor. Burada kasılırken Agris'inizi açabilirsiniz. Bir de oyunda size görmüşsünüzdür, eşya düşürme parşömeni veriyor. Burada kasılırken eşya düşürme parşömenini kesinlikle ve kesinlikle açmanız gerekmektedir. Şimdi diyorsun ki ben itemlerimi perledim, benim elimde fazladan zamanın sindiği karataş kalıyor ve bunu ne yapacağım? Sakınlıkla ve sakın NPC satmıyorsun bunu bak. Sakın. Bunlarla gidip biriktirdikçe bunu NPC'den takaslayacaksın. Eşya düşürme parşömeni alacaksın. Bu şekilde eşya düşürme parşömenini elde etmiş olacaksın. Her zamanın sindiği karataşın biriktiği zaman gidip NPC'den takaslayıp eşya düşürme parşömeni alacaksın. Kasılırken açabilmen için. Çünkü eşya düşürme parşömeni çok önemlidir. Çok ama çok önemlidir. Bunu bu şekilde biriktiriyorsun. Sentorlara geleceksin. Açtığın herhangi bir karakterle Sentorlara dönmeye başlayacaksın. Eşya düşürme parşömeni aç. Agresin varsa agresini açacaksın. At adama dönüşene kadar, sezon bitene kadar Sentorlara döneceksin ki ta ki nereye kadar? Ork dönebilecek seviyeye gelene kadar. Ork dediğim spot neresidir? Elviye spotudur. Burası Elviye'ye giriş yaparak kasılabileceğiniz bir spottur. Ork'ta kasılabilmek için de minimum gear'ın 269 AP veya 330 DP olması yeterli olacaktır. Fakat bu gear'da bile Centaur daha iyi para bırakabilir. O yüzden Centaur'u sevin ve Centaur'da kasmaya devam edin. Gerçekten başlangıçta en hızlı ve en güzel para kasabileceğiniz tek spot Centaur'dur. Evet, başlangıç olarak en hızlı ve en basit şekilde nasıl gelişebilirsiniz, nasıl yolları izleyebilirsiniz anlattım. Detaya girmedim çünkü gerek yok. Bunlar yeterli olacaktır sizin için başlangıçta. Eğer ki aklınıza bir soru takılırsa bana gelip Twitch'ten sorabilirsiniz. Dediğim gibi ben neredeyse her akşam saat 9'da veya 10'da yayındayım. Eğer ki o akşam yayında yoksam bir dahaki akşam bak illaki olurum. <laughs> Ama genellikle Çarşamba, Cuma, Cumartesi, Pazar günleri yayın açıyorum akşam 9'da. Fakat pazartesi, salı ya da perşembe de açabilirim, hiç fark etmez. Tamam artık her şeyi öğrendin, ne duruyorsun be? Grind adam. Yürü git grind'ına. Video bitti. Bay bay.